Selamlar, nasılsın? Umarım iyisindir. Umarım günün çok güzel, böyle huzurlu, güzel bir frekanstan geçiyordur. Şimdi bugün benim için çok özel bir konu hakkında bahsedeceğim. O da insanın kendini bulma yolculuğu. Benim kendimi bulma yolculuğum. Bu yolculuk bitmiş değil tabii ki. Bir ömür boyu devam edecek bir yolculuk. Ama kendi yolculuğumuzdan geçmek, kendi terapi sürecimizden geçmek ve bununla bağlantılı olarak çekim yasası. Bu ikisini harmanladığım, çekim yasasıyla kendi yolculuğumuzu harmanladığım, iç içe geçirdiğim güzel bir video olmasını <laughs> diliyorum. Bu iki konu birbirinden farklı konular gibi görünse de aslında birbiriyle çok bağlantılı konular. Bu videoyu dinledikten sonra, umarım sonuna kadar izlersin, dinledikten sonra aslında şunu anlayacaksın. Yani hangi sorulara cevap bulacaksın, daha doğrusu onu sana söyleyeyim. Kendimizi bulma yolculuğunda hangi süreçlerden geçiyoruz? Ve ya da daha doğrusu ben kendi hikayemi anlatacağım için ben hangi süreçlerden geçtim, sen hangi süreçlerden geçebilirsin ve bunun sonucunda ulaşabileceğin, en azından kendi ulaştığım yere kadar, deneyimlediğim yere kadar ki adımları, önemli noktaları seninle paylaşacağımdan dolayı belki sana biraz ilham olur, iyi gelir diye düşündüm. Evet, şimdi videoma başlamadan hemen önce hemen klasik söylüyorum. YouTube kanalımıza abone olmadıysan ailemize katıl artık diye düşünüyorum yani. Hani ailemize katılmanı çok isterim. O yüzden abone olabilirsin, bildirimleri açabilirsin. Bir tık daha yakından tanımak istiyorsan, bir tık daha yakından tanımak da istiyorsan beni Instagram adresimden de her zaman takip edebilirsin. O zaman videomuza geçelim. Hazır mısın? Çok heyecanlı, çok heyecanlı bir konu. Şimdi hikaye gibi başlıyoruz ya, anlatıyorum. Her şey ünlü Secret kitabıyla başladı. 2000'lerin başlarında bu kitap yayınlandı. Ben kaç yaşındaydım? Yani şimdi 30 yaşında olacağım. Neredeyse 16 yaşındaydım. Aynen. 16 yaşındaki Merve yani. O dönemlerde, ay yok 16 yaşı bile değil. Yani ben 12 yaşındaydım bu kitap çıktığında. Tabii ki 12 yaşındaki ben böyle bir kitabı alıp, hani böyle zaten bütün şeylerde çıkıyordu ya, haberlerde falan çıkıyordu o zamanlarda. Bu kitabı alıp okumaya çalıştım. O zamanlar zaten yaşımdan çok daha büyük kitapları okuyup anlamaya çalışma sürecim vardı. Çok komikti. Neyse, ben bu kitabı okudum ama tabii ki anlayamadım. Şey diyordum yani, tamam o zaman bir çiçek düşüneceğim. Böyle renkleri olsun bu çiçeğin ve daha sonrasında bu çiçek benim karşıma çıkacak diyordum. Çiçeği bekliyorum. Çiçek gelmiyor. <laughs> <laughs> Ama ne zaman ben bir şey istemeyi bırakıyorsam veya hani istediğimin tam tersi oluyordu hep. Ya bir şeyi istemeyi bırakınca oluyordu ya da bir şey istiyorsam onun tam tersi oluyordu. Çünkü olmamasından korkuyordum. Tabii ki bu dönemlerde onu anlamıyordum ama olmamasından korkuyordum. Olacağına inanmıyordum ve evet, böyle bu kitabı anlamaya çalıştığım senelerim geçti. Çok ciddiyim. Yani ben o kitaba o kadar fazla kafayı taktım ki. Çok ufağım, farkındayım ama o 10 sene boyunca ben bu kitabı anlamaya çalıştım ve yapmaya çalıştım. Böyle çok aktif olarak değil tabii ki ama sene içerisinde devamlı devamlı şunu düşüneyim böyle olsun, bunu yapayım böyle olsun falan filan deyip hiçbir şey yapamıyordum, anlayamıyordum. Daha sonrasında tabii ki vazgeçtim. Ama bu da işte ne bileyim herhalde yalan söylüyorlardı. Böyle bir güzel bir reklam kampanyasıyla işte sır kitabı diye bunları oluşturmuşlar. İnanmıyorum artık deyip saçma buluyordum. Öyle söyleyeyim. Böyle çok saçma bulduğum dönemlerle geçirdim. Ancak üzerinden 18 sene geçti. 18 sene geçmiş o Secret kitabının yayınlanalı. Ve ben şu anda 30 yaşıma varacağım. Şu son 2 senedir yaşadığım olaylar, inanılmaz olaylar ve artık özellikle bu sene içerisinde çok aktif olarak enerjiyi kontrol ettiğim, frekansımı yönlendirebildiğim, yükseltebildiğim ve dolayısıyla hayatıma pek çok insan için mucize gibi görünebilen pek çok olayı günlük olarak yaşadığım bir süreçteyim. Evet, özetle ben artık günümüzde çok aktif olarak enerjiyi zaten kullanıyorum. Bu manifestation dediğimiz işte çekim yasası, ne düşünürsen olur, bu tarz konuları çok daha üst seviyede kullanır bir noktaya geldim. Peki bu noktaya nasıl geldim? Yani hiçbir şeyi anlamayan ve bu durumu çok anlamsız ve mantıksız bulan bir kız. Tabii ki o zaman ufağım. Bu noktaya nasıl geldim? Ki biliyorsun ben psikoloğum diğer yandan. Master'ımı yaptım, tez yazdım, değil mi? Yani orada bilimsel yapım, analitik düşünen bir yapım var. Ama bu süreç içerisinde gerçekten o 2 sene önce yaşadığım olayla beraber bütün bildiklerimi unuttuğum, unutmam gerektiğini fark ettiğim, tamamen dünyamın alt üst olduğu bir sürece girdim. Ve aslında o yüzden hani tekrardan ruhumu çok farklı bir seviyede keşfettiğimi düşünüyorum. Yani ben o A noktasından, başlangıç noktasından B noktasına, yani şu andaki noktaya nasıl geldim diye soruyorsan, bütün bu süreç benim için içsel terapi sürecimle, içsel keşfetme sürecimle, içsel yolculuğumla aslında oluşturduğum bir süreç. Ve bu süreç insanın öze yaklaşma süreci, insanın özünü dinleme süreci.
İnsanın kendi frekansını zaten ait olduğumuz mutlak frekansa eşitlemeye çalışma süreci. Şimdi biz dünyaya geldikten sonra pek çok yara alıyoruz. Pek çok travmalarımız, yaralarımız, negatif inançlarımız oluyor, kaygılarımız oluyor, bedensel hastalıklarımız oluyor daha sonrasında bu inançlardan dolayı. Özünde çözülmemiş pek çok negatif olay yatıyor bizim zihnimizde. Ve korkularımız ne kadar yoğunsa yaratım gücün veya bir şeyleri yaratabilme, değiştirebilme gücün o kadar az oluyor. İşte tam bu noktada terapi insanın tekrardan özüne dönmesi için, yaralarını tekrardan sarması, kendini tekrardan keşfedebilmesi, özgürleşmeye izin verebilmesi, özüne daha çok güvenebilmesi için oldukça önemli bir süreç. Yani aslında terapi süreci kısa bir süreç değil. Terapi süreci insanın ilk önce belki bir psikologla beraber başlattığı, daha sonra kendi içinde devamlı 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 kendini bir ömür tanımaya çalışması aslında. İçsel yolculuğu bu şekilde. Ve biz yüklerimizden arınmamızla beraber potansiyelimize izin verir noktaya geliyoruz. Örneğin sen bir şey istiyorsun evrenden ve o evrenden istediğin şeyin olacağına nasıl daha derinden inanabilirsin biliyor musun? Korkularınla yüzleştiysen, korkuların hakkında bolca çalıştıysan, korkularını temizlediysen, çok daha berrak bir yerdeysen, çok daha aktif ve bilinçli olarak çekim yasasını kullanabilir noktaya geliyorsun. Aslında bunun özü bu. O yüzden terapi süreci ve çekim yasası ikisi el ele giden bir süreç. Belki şunu duymuş olabilirsin. Yani çok büyük ihtimalle duymuşsundur zaten bu videoyu izliyorsan. Ne düşünürsen o olur. Şimdi evet, doğru. Ne düşünürsek o olur. Ama pek çoğumuz gerçekten ne düşündüğümüzün farkında değil. Bunu biraz açalım. Gün içerisinde düşündüklerinin %90'ı otomatik düşünce. %90'ı. Çünkü beynimiz enerji tasarrufu etmek için %90'ı otomatikten, o eski diskten, plaktan çalıyor. %10'luk bir kısımla aktif olarak bilinçli düşünebiliyoruz. Ki yaşımız bizim 35 yaşına gelmesiyle beraber 35 ve sonrasında artık bu otomatik düşüncelerimiz %95 oluyor. Ve çok daha az efor sarf etmeye çabalıyoruz. Peki durum böyleyse ben diyelim güzel bir araba istiyorum veya çok güzel bir kariyer istiyorum. Zihinsel olarak bunu söyleyebilirsin. Ama o istediğin kariyerin olamayacağına çok daha derinden inanıyor olabilirsin. Başka bir metaforla anlatayım. Bir buzdağı düşün. Ufacık bir kısmı senin bilinçli olarak Düşündüğün kısım. Evet, ben atıyorum güzel bir psikolog olmak istiyorum veya yeni bir işe geçmek istiyorum diyebilirsin. Ama derinlerde %90'lık kısımda, belki 95'lik kısımda bunun olmayacağını düşünüyorsan, baskın frekans, baskın inanç, oradaki duygu neyse hayatında yaşadığın gerçeklik her zaman onunla paralel olur. O yüzden ne düşünüyorsan o olur diyoruz aslında. Yani biz başka bir şeyi istediğimizi düşünürken, yani diyelim işte o kariyeri istediğini düşünürken içten içe onun olmasını istemiyor olabilirsin. Korkularından dolayı içten içe hayır olmasın diyor olabilirsin. Ve bunları çok uzun süredir yaşayıp arasındaki farkı hiç görememiş olabilirsin. Bilinçaltını fark etmenle beraber çok daha aktif olarak manifestation yapabiliyorsun. Yani işte bu çekim yasasını aktif olarak kullanabiliyorsun. Özü bu. Peki şunu diyebilirsin şimdi. Okey, anladım. Kendi terapi sürecimden geçmem gerekiyor. Bu şekilde çok daha aktif olarak istediklerimi yaratabileceğim. Peki frekansımı nasıl yükseltebilirim? Yani ne demek bu frekans? Bunu soruyor olabilirsin. Şimdi senin için bana çok yardımcı olan, bu başlangıç sürecimde karşımda çıkan bir tane tablodan bahsedeceğim. Bu tablo şöyle koyuyorum. Bu tabloda her bir duygunun karşısında belli frekanslar var. Mesela diyor ki utanç duygusunun en altta olduğunu görüyorsun, değil mi? Utanç duygusu kişinin, biz terapi süreçlerimizde de beraber çalışırken bizi en çok aşağı çeken, en düşük enerjili, en düşük frekansa sahip olan duygumuz. Çünkü utanç duygusu kendimizden kaçmak istediğimiz, kendimizi kabul etmediğimiz, kendimizden kendi kendimize ayırdığımız bir duygu. Ama bunun tam zıttında aydınlanma dediğimiz kısım tam anlamıyla bir birlik enerjisi oluyor. Aydınlanma dediğimiz şey tam anlamıyla bir birlik enerjisi olduğundan dolayı utancın tam zıttı, yani bir olma, evrenle bir olma durumu. Şimdi biz seanslarımızda utanç, suçluluk, empati, yapamama, işte acı, korku, arzularımız, öfkemiz, kibirimiz, aslında bu duyguları böyle teker teker her bir duyguyla eşleştirdiğimiz anıları zaman içerisinde seninle çalışıyor oluyoruz. Ve bunları kendi içinde çalışmanla beraber zaman içerisinde şunu göreceksin. Artık sen hayatında cesaret göstermeye başlayacaksın. Çok daha yoğun olarak. Belki eskiden az bir kısımda cesaret gösteriyordun. Belki hiç göstermiyordun ama çok daha cesaret gösterip artık adım atabilmeye başlayacaksın. Adım attıkça, yaralarını dönüştürmek için efor sarf ettikçe hayatını sen kontrol edebildiğini görmeye başlayacaksın. Belki öncesinde hep hayat benim başıma bir şeyler getiriyor veya hep benim başıma kötü şeyler geliyor, İnsanlar bana şöyle yapıyor, böyle yapıyor deyip bir mağdur modunda yaşıyor olabilirsin. Belki şu anda öyle yaşıyor olabilirsin. Ancak biz mağdur modundan çıkmadığımız sürece Öze güvenmek mümkün değil. Özgüvenli olmak mümkün değil. Çünkü o zaman kontrol bende değil, ben güçsüz bir varlığım diye kabul etmiş oluyorsun. Ama biz mağdur modundan çıkmamızla beraber evet ben bir şeyleri dönüştürebilirim. Dönüştürmeye başladım. Ayrı bir gerçeklik oluşturdum. Ondan sonrasında hayat beni destekliyor. Ben ne istersem hayat bana hızlıca onu veriyor demeye başlıyorsun. Bunu gerçekten hissetmeye başlıyorsun. En sonunda da çok daha aktif olarak sen ve ben arasında bir fark olmadığını, sen ve diğer kişiler arasında bir fark olmadığını, evrenle dışarıda gördüğün hayatla iç dünyanın arasında bir fark olmadığını, hepimizin bir olduğunu anladıkça egomuzun ölmeye başladığını, egomuz ölmeye başladıkça çok daha aktif olarak enerjiye ve duygularına hükmedebildiğini, kontrol edebildiğini, aktif olarak bunları yönlendirebildiğini ve hayatına pek çok mucizelerin de girebildiğini görmeye başlayacaksın aslında. İşte amacımız utançtan da başlayıp yani direkt utançtan başlamamız gerekmiyor. Belki orada seni öfkelendiren veya korkulu hissettiren diğer konulara da bakıyoruz ama özünde en altta utancı da çalışıp hepsini böyle bütün duyguları teker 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 çalışıp daha sonrasında amacımız o birlik enerjisine, o en üst noktaya gelebilmek. Yani bu hemen ne bileyim birkaç seansta olacak bir süreç değil. Bu bir ömür. Her gün, her gün bununla alakalı çalışmak, bununla ilgili yaşamak benim kendi içimde keşfettiğim, hayatımda aldığım en büyük hazlardan biri. Bence hatta en büyük haz. Ve bu benim hayatımın çalışması aslında, hayatımın projesi aslında, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla o yüzden bu video benim için çok özel. O yüzden <laughs> böyle şevkle anlatıyorum sana, öyle söyleyeyim. Umarım bu videomla beraber bir tık böyle bir şeyler oturmuştur. Bir düşün bakalım, utanç hissettiğin bu aşağıda seni alt kısımda alçalmayla eşleştirdiğimiz alt kısımdaki duygularla eşleştirdiğin anılar neler? O anıları belki düşünebilirsin. Belki artık bu videoyla beraber bir şeylere dönüştürmek istiyorsan kendi terapi sürecinden de geçmeye de başlayabilirsin diyorum. Umarım bu video sana yeni kapılar açmıştır, yeni bakış açıları katmıştır. Bu konularla ilgili bana ulaşıp benden online terapi almak istersen gezenpsikolog.com adresine girip benden online terapi alabilirsin. Biliyorsun ki İngiltere'de yaşıyorum ama bütün dünyadan danışanlarıma seans veriyorum. Diğer yandan eğer ki sen de Türkiye değil de yurt dışında yaşıyorsan Gezen Psikolog web sitesine girdikten sonra oradan farklı bir benim yurt dışı web siteme yönlendirileceksindir. Oradan da randevumuzu oluşturabilirsin. O zaman kendine çok çok iyi bak. Seni çok öpüyorum. Görüşürüz. Umarım. Bye bye.